Cümleten hayırlı cumalar. Bugün duaların kabul olunduğu bir gün. Güzel bir duamız var. Dua şöyle. Allahümme erinel hakka hakkan verzuknel ittiba ileyh ve erinel batıla batılen verzuknel içtinabe anhu. Allah'ım bizi hakkı hak bilip ona uymayı, batılı da batıl bilip ondan sakınmayı nasip eyle. Böyle hakkın ve batılın birbirine karıştığı bir zamanda e, dua böyle dua edersek Allah'ın izniyle Cenab-ı Hak bize neyin doğru neyin yanlış olduğunu gösterecektir, ilham edecektir ve bizi de o yönde yönlendirecektir. Cenab-ı Hak hakkı nasip eylesin.